Bugün sizlerle paylaşacağım hikaye, çocukların bazen bizden çok daha fazlasını görebildiğini kanıtlayan inanılmaz bir olay. altı yaşındaki küçük Elif'in hamile öğretmenine söylediği sözler, dokuz ay sonra herkesi şoke etti. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde, çocukların saf kalplerine ve Allah'ın verdiği özel yeteneklere bir kez daha imanınız artacak. Ana hikayeye geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Lütfen bu videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın ki bundan sonra paylaşacağımız hiçbir mucizeyi kaçırmayın. Ankara'nın Çankaya ilçesindeki bir ilkokulunda çalışan Ayşe öğretmen, yirmi sekiz yaşında, beş yıllık deneyimli bir sınıf öğretmeniydi. Eşi Mehmet Bey ile üç yıldır evliydi ve üç aylık hamileliklerinin sevincini yaşıyorlardı. İlk bebeklerini bekliyorlardı. Ama Ayşe öğretmen henüz bilmiyordu ki, sınıfındaki altı yaşındaki Elif'in söyleyeceği sözler, hayatını sonsuza kadar değiştirecekti. Elif, sınıfın en sessiz ama en dikkatli öğrencisiydi. altı yaşında olmasına rağmen, bazen çok büyük sözler söylüyordu. Özellikle de insanlar hakkında söyledikleri çoğu zaman doğru çıkıyordu. Annesi Fatma Hanım, kızım bazen beni korkutuyor, sanki her şeyi biliyor derdi. Ve işte o gün, matematik dersinde yaşanan olay, Ayşe öğretmeni derinden etkileyecekti. Ekim ayının soğuk bir sabahıydı. Ayşe öğretmen tahtada matematik problemleri çözüyordu. Üç aylık hamileliği henüz belli olmuyordu, kimseye söylememişti. Sadece eşi Mehmet biliyordu. Elif ön sırada oturuyordu, hep öyle yapardı. Ayşe öğretmene çok bağlıydı. Ders boyunca dikkatli dinliyordu ama gözleri sürekli öğretmeninin karnına kayıyordu. Ama teneffüste Elif'in yaklaşıp söylediği sözler, Ayşe öğretmeni şaşkına çevirdi. Teneffüste çocuklar bahçeye çıktı. Elif ise sınıfta kaldı, Ayşe öğretmenin yanına geldi. Öğretmenim, dedi masum bir sesle. Karnınızda bebek var, değil mi? Ayşe öğretmen şaşırdı. Kimseye söylememişti. Elif, nereden çıkardın bunu? Gözlerimin önünde görüyorum. Bebek çok güzel ama farklı. Ve işte Elif'in bir sonraki sözleri, Ayşe öğretmeni tir tir titretti. Elif, Ayşe öğretmenin ellerini tuttu. Küçük elleri sıcaktı. Öğretmenim, sizin bebeğiniz melek olacak. Çok özel bir bebek. Down sendromu olacak ama çok zeki olacak. Müzik çok sevecek, piyano çalacak. Ayşe öğretmen dona kaldı. altı yaşındaki bir çocuk nasıl böyle şeyler söyleyebilirdi? Elif, bu sözleri nereden öğrendin?
Rüyamda gördüm. Beyaz saçlı dede geldi, gösterdi. Ama Elif'in söylediği en şaşırtıcı detay, Ayşe öğretmeni ağlatacaktı. Elif devam etti. Bebeğinizin adı Yusuf olacak. Çok seveceksiniz onu. İlk başta üzüleceksiniz ama sonra çok mutlu olacaksınız. Çünkü o gerçekten melek. Ayşe öğretmen ağlamaya başladı. Elif'in masum yüzüne baktı. Elif, sen nereden biliyorsun bunları? Allah bana gösteriyor öğretmenim. Siz de ağlamayın. Yusuf çok güzel olacak. O gün okul bittiğinde Ayşe öğretmen çok düşünceliydi. Ve işte eve gittiğinde eşi Mehmet'e anlattıkları, ikisini de düşündürecekti. Ayşe o akşam eşi Mehmet'e her şeyi anlattı. Mehmet mühendis, mantıklı bir insandı. Ayşe, çocuklar hayal kurar. altı yaşında Down sendromu nedir bilmez ki. Ama Mehmet, hamileliğimi nasıl bildi? Kimseye söylemedik. Tesadüf olabilir. Endişelenme. Ama Ayşe içindeki huzursuzluğu bastıramıyordu. Ama ertesi gün okula gittiğinde Elif'in söylediği yeni şeyler, Ayşe öğretmeni daha da şaşırtacaktı. Ertesi gün Elif yine Ayşe öğretmenin yanına geldi. Öğretmenim, dün gece rüyamda yine gördüm. Yusuf çok güzel piyano çalıyordu. Üç yaşında çalmaya başlayacak. Ayşe öğretmen artık ciddiye almaya başlamıştı. Elif, başka neler gördün? Doktorlar size üzücü haberler verecek ama siz korkmasanız. Yusuf melek bebek. Ve işte bir ay sonra doktora gittiğinde öğrendikleri, Elif'in sözlerini hatırlatacaktı. Ayşe öğretmen dördüncü ay kontrolüne gitti. Doktor Selma Hanım ultrason çekti. Yüzü ciddileşti. Ayşe Hanım, bebeğinizde Down sendromu riski yüksek çıktı. Daha detaylı testler yapmamız gerekiyor. Ayşe öğretmenin kanı dondu. Elif'in sözleri aklına geldi. Doktor hanım, kesin mi? Amniyosentez yapacağız. Yüzde doksan sekiz kesinlik verecek. Ve işte test sonuçları geldiğinde, Elif'in kehanetinin doğruluğu ortaya çıkacaktı. İki hafta sonra sonuçlar geldi. Doktor Selma Hanım ciddi bir ifadeyle, Ayşe Hanım, bebeğinizde Down sendromu var. Karar sizin. Ayşe öğretmen ağlamaya başladı. Ama aklında Elif'in sözleri vardı. Korkmasanız, o melek bebek. Mehmet Bey de şoktaydı ama kararlıydı. Bebeğimizi istiyoruz doktor hanım. Ama okula döndüğünde Elif'in söylediği teselli edici sözler, Ayşe öğretmeni rahatlatacaktı. Ayşe öğretmen okula döndüğünde gözleri kızarmıştı. Elif hemen fark etti. Öğretmenim, doktor söyledi değil mi? Üzülmeyin. Yusuf çok güzel olacak. Benim de rüyamda gördüğüm gibi. Elif, nereden biliyorsun adının Yusuf olacağını?
Beyaz saçlı dede söyledi. Yusuf peygamber gibi güzel olacak dedi. Ayşe öğretmen şaşırmıştı. Çocuk gerçekten her şeyi biliyordu. Ve işte hamilelik süresince Elif'in söylediği diğer detaylar da bir bir gerçekleşmeye başladı. Hamilelik boyunca Elif sürekli Ayşe öğretmene Yusuf hakkında şeyler söylüyordu. Yusuf çok sevecen olacak. Herkesi sevecek, herkes onu sevecek. on Mayıs'ta doğacak. Doktor on iki Mayıs demişti, saçları kıvırcık olacak, gözleri yeşil. Çok güçlü olacak, sizin için. Her söylediği Ayşe öğretmeni daha da meraklandırıyordu. Ve işte doğum günü geldiğinde, Elif'in söylediklerinin doğruluğu herkesi şaşırtacaktı. on Mayıs iki bin yirmi dört, sabah saat altı otuz. Ayşe öğretmenin sancıları başladı. Hastaneye koştular. Elif'in dediği gibi tam on Mayıs'ta doğum oldu. Doktor Selma Hanım bebeği kucağına aldı. Çok güzel bir erkek bebek. Down sendromlu ama çok sağlıklı. Bebek kıvırcık saçlı, yeşil gözlüydü. Tıpkı Elif'in tarif ettiği gibi. Ama bebeğin ilk ağlaması duyulduğunda, hastanedeki herkes şaşkına döndü. Bebek Yusuf dünyaya geldiğinde ağlamadı. Sanki melodi söylüyordu. Sesi çok tatlıydı. Hemşire Zeynep, yirmi yıldır doğum salonundayım, böyle bir ses duymadım. Doktor Selma, Down sendromlu bebekler genelde çok melodili sesli olur ama bu farklı. Ayşe öğretmen ağlıyordu. Elif haklıydı, o gerçekten melek. Ve işte eve dönüp Elif'e haber verdiğinde, küçük kızın tepkisi unutulmazdı. Okula döndüğünde Ayşe öğretmen Elif'i çağırdı. Elif, Yusuf doğdu. Sen haklıydın, on Mayıs'ta doğdu. Elif gülümsedi. Biliyordum. Şimdi piyano alacaksınız değil mi? Elif, daha üç günlük bebek. Ama üç yaşında çalmaya başlayacak. Beyaz saçlı dede gösterdi. Ayşe öğretmen artık Elif'in her söylediğine inanıyordu. Ve işte Yusuf üç yaşına geldiğinde, Elif'in son kehaneti de gerçekleşecekti. üç yıl sonra, Yusuf üç yaşına geldi. Down sendromlu ama çok zeki bir çocuktu. Bir gün evde piyano sesleri duyuldu. Ayşe öğretmen koştu. Yusuf piyanonun başında oturmuş, melodiler çalıyordu. Hiç öğrenmemişti ama çok güzel çalıyordu. Mehmet Bey, bu nasıl mümkün? Ayşe, Elif söylemişti. üç yaşında çalmaya başlayacak diye. Ve işte bugün Yusuf'un hayatına baktığınızda, Elif'in kehanetlerinin ne kadar doğru çıktığını göreceksiniz. Bugün Yusuf beş yaşında. Piyano konserlerinde çalıyor. Down sendromlu ama müzikte çok yetenekli. Elif şimdi on bir yaşında. Hala ara sıra Ayşe öğretmenle görüşüyor. Öğretmenim, Yusuf büyük müzisyen olacak. Dünyaca ünlü olacak.
Ayşe öğretmen, senin kehanetlerin hep doğru çıkıyor Elif. Ama bu hikayenin en önemli mesajı, herkesi düşündürecek. Bu hikaye bize önemli şeyler öğretiyor. Birincisi, çocukların saf kalpleri bazen bizden çok şey görür. İkincisi, Down sendromlu çocuklar farklı değil, özeldir. Üçüncüsü, Allah'ın verdiği yetenekler bazen beklemediğimiz şekilde gelir. Dördüncüsü, kehanetler sadece filmde değil, gerçek hayatta da olur. Ve şimdi size bu hikayenin son mesajını aktarmak istiyorum. Ayşe öğretmen şöyle diyor, Elif bana Down sendromlu bebeğimden korkmamamı öğretti. Şimdi Yusuf hayatımızın en güzel hediyesi. Elif ise, ben sadece gördüklerimi söylüyorum. Allah bana gösteriyor. Bu hikaye gösteriyor ki, bazen en büyük mucizeler en beklenmedik yerden gelir. Çocuklarınızın size söylediği garip sözleri hiçe saymayın. Belki de onlar bizden çok daha fazlasını görüyordur. Bu gerçek hikaye size nasıl hissettirdi? Yorumlarda belirtin. Hangi şehirden izlediğinizi de yazın, merak ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve benzer mucize hikayeleri için abone olmayı unutmayın. on altı sıfır sıfır on üçüncü Rehuk. Ama bebeğin ilk ağlaması duyulduğunda, hastanedeki herkes şaşkına döndü. Bebek Yusuf dünyaya geldiğinde ağlamadı. Sanki melodi söylüyordu. Sesi çok tatlıydı. Hemşire Zeynep, yirmi yıldır doğum salonundayım, böyle bir ses duymadım. Doktor Selma, Down sendromlu bebekler genelde çok melodili sesli olur ama bu farklı. Ayşe öğretmen ağlıyordu, Elif haklıydı, o gerçekten melek. Ve işte eve dönüp Elif'e haber verdiğinde, küçük kızın tepkisi unutulmazdı. Okula döndüğünde Ayşe öğretmen Elif'i çağırdı. Elif, Yusuf doğdu. Sen haklıydın, on Mayıs'ta doğdu. Elif gülümsedi. Biliyordum. Şimdi piyano alacaksınız değil mi? Elif, daha üç günlük bebek. Ama üç yaşında çalmaya başlayacak. Beyaz saçlı dede gösterdi. Ayşe öğretmen artık Elif'in her söylediğine inanıyordu. Gerçek kehanetler zamanla kendini gösterir. Ve işte Yusuf üç yaşına geldiğinde Elif'in son kehaneti de gerçekleşecekti. üç yıl sonra Yusuf üç yaşına geldi. Down sendromlu ama çok zeki bir çocuktu. Bir gün evde piyano sesleri duyuldu. Ayşe öğretmen koştu. Yusuf piyanonun başında oturmuş, melodiler çalıyordu. Hiç öğrenmemişti ama çok güzel çalıyordu. Mehmet Bey, bu nasıl mümkün? Ayşe, Elif söylemişti. Üç yaşında çalmaya başlayacak diye.
Böyle yetenekler nasıl açıklanır? Sizin görüşünüz nedir? Ve işte bugün Yusuf'un hayatına baktığınızda, Elif'in kehanetlerinin ne kadar doğru çıktığını göreceksiniz. Bugün Yusuf beş yaşında. Piyano konserlerinde çalıyor. Down sendromlu ama müzikte çok yetenekli. Elif şimdi on bir yaşında. Hala ara sıra Ayşe öğretmenle görüşüyor. Öğretmenim, Yusuf büyük müzisyen olacak. Dünyaca ünlü olacak. Ayşe öğretmen, senin kehanetlerin hep doğru çıkıyor Elif. Ama bu hikayenin en önemli mesajı, herkesi düşündürecek. Bu hikaye bize önemli şeyler öğretiyor. Çocukların saf kalpleri bazen bizden çok şey görür. Down sendromlu çocuklar farklı değil, özeldir. Allah'ın verdiği yetenekler bazen beklemediğimiz şekilde gelir. Kehanetler sadece filmde değil, gerçek hayatta da olur. Her çocuk bir mucizedir ama bazıları daha belirgindir. Ve şimdi size bu hikayenin son mesajını aktarmak istiyorum. Ayşe öğretmen şöyle diyor, Elif bana Down sendromlu bebeğimden korkmamamı öğretti. Şimdi Yusuf hayatımızın en güzel hediyesi. Elif ise, ben sadece gördüklerimi söylüyorum. Allah bana gösteriyor. Bu hikaye gösteriyor ki, bazen en büyük mucizeler en beklenmedik yerden gelir. Bu hikaye sizin Down sendromu hakkındaki düşüncelerinizi değiştirdi mi? Çocuklarınızın size söylediği garip sözleri hiçe saymayın. Belki de onlar bizden çok daha fazlasını görüyordur. Bu gerçek hikaye size nasıl hissettirdi? Yorumlarda belirtin. Hangi şehirden izlediğinizi de yazın, merak ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve benzer mucize hikayeleri için abone olmayı unutmayın. Çocukların dünyası, bizim anlayamayacağımız kadar büyüktür.